Evet. Selamünaleyküm dostlar. Biliyorsunuz ki kayısı ağaçlarımıza bakır ilacını attık, bitirdik çok şükür. İlaç tankeri bu şekilde bahçede iz açıyor ve aşırı derecede zararlı. Yani Mayıs'ta yazın sürülen sürüm zamanı, o zamanlar burası demir gibi oluyor, taş gibi oluyor. Ben de dedim ki bu ilaç tankerinin izlerine birer defa kültivatör çeksem bayağı faydası olur. Yani yazın sürümünde beni zorlamaz, kötü olmaz, iyi olur. O manada kültivatör çekmeye karar verdim. Şimdi traktörü görüyorsunuz. Bakır nedeniyle şöyle mavileşmeler oldu arkadaşlar. Kültivatörümüzü taktık ve şöyle izlere birer defa vuracağız. Hava yağışlı gösteriyor. Şu an yağmur yok. Rüzgar var. İlacı tam zamanında bitirdik. Rüzgar olmadan, yağmur olmadan bitirdik çok şükür. Şimdi de kültivatörü bağladık. Sürüme başlayalım arkadaşlar. Bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi her tarafı batırdı. Arkadaşlar hızlı bir şekilde süreceğim. Yağmur geliyor. Seri 2 ile sürmem lazım. Şu an sizlere göstermek açısından 1 ile süreceğim. Seri 1 ile. Sonrasında da seri 2 ile devam edeceğim. Şöyle sadece izlerin olduğu yere kültivatörü indirdim. Yoksa yazın aşırı derecede fark ediyor arkadaşlar. Demir gibi oluyor yani bildiğiniz. Hatta şu an sertelmiş bile, bakın bana şimdi deyken sertelme var. Bu şekilde her ize bir defa gideceğim. Faydası olacaktır. Şu an toprak yaş olduğu için biz telbis deriz. Telbis olduğu için arkadaşlar traktör herhangi bir şekilde patinaj etmiyor. Normalde de patinaj etmiyor da bu şekilde tam anlamıyla traktör toprağa temas ediyor. O yüzden ne kadar derin sürürseniz sürün patinaj etmeyecektir. Beygiri düşük traktörlerde boğulma olacaktır. Bunda herhangi bir şekilde sıkıntı yok. Evet.
Derinliği gayet iyi arkadaşlar. Sadece izlerin olduğu kısımları sürüyoruz. Evet. Şimdi sizinle beraber seri 2 ile de bir deneyelim arkadaşlar. Şu arada bir parça var, onu da yapayım, ondan sonra sizinle beraber seri 2'ye atıp devam edelim. Gerçekten çok güzel oluyor. Arkadaşlar seri 2 ile sürüm yapıyoruz şu an. Görünüyor mu? 9 kilometre hızla. Seri 2 ile aşağıya inemiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kayısı ağaçlarına çarpma ihtimali var. Düz gidiyor ama izler düz gitmediği için sıkıntı yaşanıyor. O yüzden bu şekilde idare edin görüntü açısından. Şöyle 8-9 kilometre hızla 11'li yaylı kültivatörle sürüm yapıyoruz. Evet, yani genel şöyle oluyor arkadaşlar. Bahçenin durumu. Her araya bir defa gittiğimiz için sürümde bu şekilde oluyor. Yani traktör güçlü ya. Kültivatörü indirdiniz mi indirmediniz hiç belli olmuyor. Hiç sesi değişmiyor. O yüzden bu şekilde.
Bir de ıslık sesimiz mevcut. Evet arkadaşlar, izlerin hepsinin sürümünü yaptık bu şekilde. Çok şükür yağmura kalmadık. Burada videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıkla ve huzurla kalın.